Merhabalar, herkese merhaba. Ben Arzu arkadaşlar. Kozmiktarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. altı Temmuz haftası Boğa burcu arkadaşlarım için hangi potansiyeli barındırıyor, hangi enerjileri barındırıyor? Buna bakmak üzere kartlarımı Boğa burcu arkadaşlarıma ışık, şifa, rehber ve farkındalık olması niyetimle karmaya başlıyorum. Bakalım sevgili boğaları altı Temmuz haftası hangi enerjileri barındıracak, hangi potansiyellere sahip sevgili Boğa burcu arkadaşlarım için. beş Temmuz'da biliyorsunuz arkadaşlar çok kuvvetli bir Oğlak Burcu'nda ay tutulması yaşadık. Pazar günü. Hemen bu ay tutulmasının ardından hayatımızda bakalım Boğa burcu arkadaşlarım için hangi enerjiler, hangi potansiyeller var? Arkadaşlar biliyorsunuz ben açılımlarımın tamamını sizlere hediye etmek için yapıyorum. Ancak sizler de eğer ki beni takip etmeyi seçerseniz, videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olacaksınız. Bu bana çok güzel, büyük bir hediye olacak. Bunun dışında Kozmiktarot adında hem Facebook'ta hem Instagram'dayım. Eğer ki o sayfaları da takip etmeyi seçerseniz orada yapmış olduğum etkinlikleri, çekilişleri, canlı yayınları da kaçırmamış olursunuz. Ve beni yine dediğim gibi çok mutlu edersiniz. Evet sevgili boğalar, sizler için kartlarımı çekmeye devam ediyorum. Bakalım boğa burcu arkadaşlarım için neler bu hafta hangi potansiyelleri barındırıyor? Her zamanki gibi farklı destelerden kart çekiyorum. Bir tane de buradan alacağım bakalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle Boğa burcu arkadaşlarım mutlu bir aile söz konusu ya da düşüncelerinizde mutlu bir aile söz konusu. Çünkü mutlu ailenin arkasından, yani istediğiniz mutlu aile durumunun hemen arkasından kıskançlık kartım çıktı. Kıskançlık çalıştırıyorsunuz ve bununla ilgili gerçekten kaygı içerisindesiniz. Yani belki de bu mutlu aileye ulaşıp ulaşamayacağınızla ilgili bir kaygı içerisindesiniz. Çünkü arada kıskançlık da çalıştırdınız. Hani istediğiniz ve hedeflediğiniz bu hani mutlu, keyifli, huzurlu bir aile ortamı, fakat bir şekilde bir kaygı enerjisi çalıştırarak bakın kendinizi sanki bir demir parmaklıkların arkasına düşürmüşsünüz gibi. Hani buna ulaşamayacağınızla ilgili diye düşünüyorum ya da aklınızdaki kişiyle ilgili de ciddi bir kıskançlık çalıştırarak hani o mutlu aileye ulaşamayacağınıza dair bir kaygı enerjisiyle başladığınız bir hafta söz konusu. Bu sefer bu kaygı söz konusu olduğu zaman Bu durumla ilgili pek çok ödün vermeye başlıyorsunuz ki zaten verdiğiniz ödünler sizi biraz daha uzaklaştırıyor enerjisel olarak. Kaygınızı büyütüyor. Hani her şeyi yapıyorum ama ne yapabilirim olmuyor gibi kaygınızı büyüten bir durum sizin için maalesef söz konusu olmuş. Öncelikle kartlarım diyor ki biraz yavaşlayın, biraz sakin olun, hayatınızı bir dinginleşin, yani gerçekten bir dinginleşin ve ne yapabileceğinizin gerçekten olasılıklarını düşünün. Sakinleşip hayatınızı biraz yavaşlattığınızda, şu kaygı enerjisinden biraz uzaklaştığınızda zaten burada ne yapabileceğinizle ilgili e, olasılıklar karşınıza çıkmaya başlayacak. Değerlendirebileceğiniz olasılıklar ki ama bunu fark ederseniz ve bu, bunları değerlendirirseniz bu durumla ilgili zaten e, mücadele edebilme ve e, buna ulaşabilmek için gereken çabayı harcayacağınız, ne yap yani olasılıkları göreceksiniz önce ne yapabileceğinizle ilgili ve e, o bu olasılıkları hayata geçirdiğinizde, bununla mücadele ve çaba gösterdiğinizde buna zaten e, kolaylıkla ulaşabileceğinizi kartlarım bana söylüyor. Ama öncelikle gerçekten yani bu kaygı ve verdiğiniz ödünler durumundan bir yavaşlayın, bir sakinleşin. Bu zaten yavaşlayıp sakinleştiğiniz zaman bu durumla ilgili ne yapabilirim, bu alandan nasıl çıkabilirim, ne yapsaydım bu durum benim için değişir ve hedefime ulaşmam benim için kolaylıkla olurdu diye düşünmeye başladıktan sonra sizin için olasılıklar, gereken çabaya, olasılıklarla ilgili de yapacağınız bir mücadele, çaba meyvelerini vermeye başlayacak. Ki burada da zaten bakın istediklerinizi çekebilme durumu sizin için bu sefer gerçekten söz konusu olacak ki zaten aklınızda bu mutlu, keyifli aile ortamı var. Bunun dışında gerçekten bakın bu aynı şeyi görüyor musunuz? İki, bu kaygı, yani burada ben tabii bu mutlu aileyle ilgili aklınızda düşündüğünüz biri ve o düşündüğünüz kişiyle ilgili bir kaygı çalıştırdığınızı düşünüyorum. Bununla ilgili büyük bir şans, yani bu olasılıkları görmeye başlamakla, başlamakla beraber hayatınızda büyük bir şans ve ummadığınız bir kazanç, yani bu konuyla ilgili hani dedim ya zaten önünüze düşecek bu çaba verebileceğiniz olasılıklar, bu sizin önünüze büyük bir şans olarak ve e, sunulacak size ve siz bunu değerlendirirseniz, zaten mücadelenizi gösterirseniz bu e, hedeflediğiniz duruma sizin için gitmek çok daha kolaylıklı olacak. Ama demek ki bu hafta bu olasılıkları değerlendirme, yani hayatı yavaşlattığınız ve ne yapabilirim durumunda olasılıkları görmek arzu ettiğiniz bir haftayla geçirirseniz, bunu fark etmeyi amaçlarsanız zaten önünüze düşen bu büyük şansı da kolaylıkla fark etmeniz sizin için mümkün olacaktır diye düşünüyorum. İlişkiler dediğimiz noktada gerçi kartlarımın pek çoğu zaten ilişkilerle ilgili bize bilgi verdi ama bakalım İlişkilerle ilgili kartlarım sizin için ne diyecek? Eğlence dedi, eğlence dedi kartlarım. Romantizmi yeniden yakalamak için içindeki eğlenceli çocuğu ortaya çıkart dedi. Yani şu kaygı durumu enerjinizi o kadar çok, yani sürekli burada böyle düşünüyorum durumu enerjinizi o kadar düşürmüş durumda ki demek ki hayatınıza biraz eğlence katmanız, hani şu yavaşlama anında, sakinleşme anında biraz da daha eğlenceli, daha neşeli nasıl olabilirim diye hayata bakmanız demek ki bu ilişki anlamında da sizi çok rahatlatacak, o farklı bakış açısına kazanmanıza, o olasılıkları daha rahatlıkla görebilmenize e, fayda sağlayacak, sizi rahatlatacak bu alanda diyebilirim. Evet, meleklerimle ilgili haftanıza nasıl rehberlik ederler diye bir tavsiye kartı alacak olursak eğer, bakalım meleklerimiz size neyi tavsiye edecek sevgili boğa burcu arkadaşlarıma. Peşinden git dedi meleklerim. Duaların ve olumlu beklentilerin duyuldu ve cevaplandı. Bu durum üzerinde başlangıçtan beri seninle birlikte çalışıyoruz ve seni ve ilgili herkesi izlemeye devam ediyoruz. Seni gerçekten de çok ileri götüreceğinden mevcut yolda kal dedi meleklerimiz. Demek ki evet, bu olasılıkları değerlendirmek konusunda ve karşınıza çıkacak bu büyük şansı yakalamak konusunda sizi destekleyeceklerini söyledi sevgili melek kartlarım. Evet sevgili boğa burcu arkadaşlarım, sağlıklı, mutlu, keyifli, harika bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.